Düşey kesitleri şekil 1'de verilen X ve Y katı cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki Px bölü Py 4'tür. Y cisminin yere yaptığı basınç P ise bu cisimler şekil 2'deki gibi üst üste konulursa yere uyguladıkları basınç kaç P olur? Y cisminin yere yaptığı basıncın P olduğu söylenmiş. Py eşittir ağırlığı Gy bölü taban alanı 2A P'ye eşittir. Buradan Gy bölü A 2P'ye eşit olur. Şekil 2'deki basınca P üssü dersek toplam ağırlık Gx artı Gy bölü taban alanı A. Başlangıçta Px bölü Py'nin oranının 4 olduğu söylenmiş. Px eşittir 4Py'den. X'in basıncı Gx bölü taban alanı A. 4 çarpı Y'nin basıncı ise Gy bölü taban alanı 2A. Buradan A'lar gider. Sadeleştirmeler yapılırsa Gx eşittir 2GY bulunur. Burada Gx yerine 2GY yazarsak toplam ağırlık 3GY bölü basıncı A'ya eşit olur. GY bölü A 2P'ye eşit olduğuna göre 3GY bölü A 6P'ye eşit olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.